Merhaba, ben Yeşim.
Merhaba, ben de Bülent. Evet Yeşim, anlat bakalım biz kimiz, ne yapıyoruz, nerede yaşıyoruz?
Aa, hemen bana mı kilitledin olayı? <laughs> Bravo sana.
Evet öyle. Bu işler öyle. Her zamanki gibi.
Peki. Bobo.
Bak Baba da öyle söylüyor. Evet diyor.
<laughs> Peki anlatayım. Şimdi biz kimiz? Önce ondan başlayayım. Bülent özel sektörden emekli. Basın yayın mezunu. Ben hekimim. 29 yıllık hekimim. Baktım Bülent benden önce emekli oldu. Baktım çok güzel <laughs> emeklilik. Dedim hemen ben de olayım.
Kıskandın yani.
<laughs> Evet, kıskandım açıkçası. Biraz da kendimize daha çok zaman ayıralım ve anı yakalayalım düşüncesiyle olmuş bir olay bu. Ben de emekli oldum. Ama zaten emekli olmadan önce 2009 yılında mıydı?
Kim yok
2009 yılında bu evi inşa ettik ve bu cenneti yarattık kendimiz için. Hayatımızda verdiğimiz herhalde en doğru karardı.
Kesinlikle.
Şehrin karmaşasından ayrıldık, geldik, burada ağaçlarımızı diktik. Köpeklerimiz var, seslerini duyduğunuz gibi.
Onlarla da tanıştırırız.
Onlarla da birazdan tanışırsınız muhtemelen. Ve artık burada yaşamaya başladık. 2014, 2016'da mı şey yaptık?
5 yıldır, evet.
Tamamen Antalya'daki evimizi de kapattık ve sürekli burada yaşamaya başladık.
Şehrin hengamesinden, gürültüsünden, patırtısından kaçtık.
Ve Antalya'nın sıcağından tabii.
Ve sıcaktan, evet. <laughs>
<laughs> Şu anda bile akşamları serin serin oturma ve uyuma şansımız var klimasız, ki bu Antalya için büyük nimet. Tabii ki pandemi döneminde de ne kadar doğru bir karar verdiğimizi bir kez daha görmüş olduk. Çünkü o sokağa çıkma yasaklarını biz burada hiç fark etmedik. Çünkü bahçemiz hep serbestti. Zaten şimdilik bu kadar olsun. Daha sonra zaman geçtikçe mutlaka ki bir şeyler paylaşacağım. Ama şey zor bir şey. Yani ben fakültedeyken tiyatro kulübündeydim. 2 sene sahneye çıktım ama böyle bir kameraya ya da işte bir cep telefonuna bakarak konuşmak ayrı bir şeymiş gerçekten. Herhalde zamanla biraz daha düzelir diye ümit ediyorum.
Bu zor olan. Ve zor olmasaydı ne yapacak onu tahmin ediyorum.
Bu zor ama zor zor. Hakikaten zor yani, gerçekten zor. Biz buyuz. Şu an için buyuz. Çocuklarla birazdan tanışırsınız büyük ihtimalle. Başka senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Neden bu işe kalkıştık? Hadi bakalım.
Röportaja döndü bu iş ya, hadi bakalım. Yani şimdi aslında şöyle bir şey var. Şimdi tatil planlarken biz biraz detaylı çalışıyoruz. Bayağı büyük böyle klasörle gidiyoruz tatile. İşte bunun içinde tabii en büyük kılavuzumuz internet. Ve internette işte çeşitli vlog ve blogları mutlaka takip ediyoruz. İşte gideceğimiz yere kimler gitmiş, nerelerde kalmışlar, neler görmüşler, neler yemişler, işte hangi lokantada ne yemişler gibi bir sürü detaylı bir çalışma yapıyoruz ve bunun çok büyük faydasını görüyoruz. Yine aynı şekilde bu geri bildirimler, yani bunun içine lokantalar da dahil, oteller de dahil, ören yerleri dahil, bunlara giden ve dönen yollar dahil. Bunların her biriyle ilgili bir geri bildirim alınmış olması bizler açısından, yani oraya yeni gidecek insanlar açısından çok yol gösterici. Ve benim açımdan bu yaptıklarımızın amacı, hani biz gittik, biz bunları deneyimledik, bu otelde kaldık, bu lokantada yedik, şu güzeldi, bu kötüydü deyip başka birilerine de nasıl biz birilerinden faydalandıysak başka birileri de bizim deneyimlerimizden faydalansın düşüncesiyle ben başlamıştım olaya. Ama asıl kanal fikrini ortaya atıp geri çekilen sensin, değil mi?
Evet ya,
Sen söyle yani kanal nereden çıktı? Ne güzel çekip evde seyrediyorduk. Anneye, teyzeye, halaya, dedeye.
ama bunun cevabını sen çok güzel verdin. Yani insanlara biz de bir rehberlik yapalım. Gittiğimiz, gezdiğimiz yollarda nasıl biz başkalarından referans alıyorsak biz de başkalarına referans olalım.
Evet ama zor.
Artı ya zor değil.
Çok zor.
Bu zamanla çok kolay yapılabilecek bir şey. Yani insanlar herkes yapabiliyorsa biz de yaparız veya yapabildiğimiz kadar yaparız.
Evet.
Yani gezmek
Yani çok yabancı olduğumuz bir şey. İşte yok YouTube'da onu bilmem nesi nasıl yapılır, oradan bilmem ne nasıl alınır falan. Yani onun, şu anda çok bocalanan bir dönem.
ama bu ilk yaptığın için böyle. Yani ikincisinde mutlaka böyle olmayacak.
Evet, evet, evet. Mutlaka.
Artı yani sırf gezmek gözmek dışında ben özellikle yeni insanlar tanımak, yeni kültürler keşfetmek, artı yeni lezzetlerle buluşmak.
Tabii lezzet deyince tabii tabii.
Evet. Ne yapalım? Yani aç bir aç mı gezelim?
Dünyaları yedin tatilde, dünyaları.
Ya aç bir aç mı gezelim? Geziyoruz, enerji sarf ediyoruz, araba kullanıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz, geziyoruz.
Tabii tabii. Göbekler möbekler.
Yani bir yandan da o enerjiyi yerine koymamız gerekiyor.
Doğru.
Ha, biraz fazla olabilir, biraz tatlı güzel şeyler olabilir.
<laughs> Hakkını vermek lazım.
Ne yapayım?
Ne yapıyorsan hakkını ver.
Hakkını vermek lazım. Yani gitmişiz o kadar yani yemeden mi gelelim?
Değil mi? Zırh kebaplarını.
Artı yani bunları paylaşırken bizim gibi gezmeyi sevenler, Bizim gibi yeni insanlar, yeni yerler keşfetmeyi isteyenlerle yol arkadaşı olalım.
Gel kızım.
Onlar bize rehberlik yapsın. Biz onlara rehberlik yapalım. Onlar bize yeni önerilerle, yeni görüşlerle, yeni fikirler versinler.
Hı hı.
Biz onlara ne yaptığımızı anlatalım. Amacım buydu. Bunu yapmaya çalıştık. Umarım yaparız. Güzel olur veya olmaz. Deneyeceğiz, bakalım, göreceğiz. Denemeden bilemeyiz.
Bir de yani o gezilerin toplu bir, yani eskiden fotoğraf çekiyorduk. Onlar işte albümlerde duruyordu. Sonra dijital fotoğraflar çıktıktan sonra onlar işte şeylerde, bilgisayarlarda veya hard disklerde yerini aldı.
Belli bir süre sonra bakmıyorduk değil mi?
Ama bu hani video görüntüsü çok daha farklı bir şey. Yani gerçekten güzel bir şey. Oy kuzum benim. Gezdi geldi yazık sıcaktan. Yani o yüzden de hani o gezinin canlı kanlı bir kanıtı gibi, o açıdan da çok güzel bence. Çok çok güzel.
Yani derli toplu bir şekilde sonradan oturup izleyebileceğimiz bir görüntü veya anılar biriktiriyoruz. O da var.
Evet, evet, evet.
10 sene sonra aa bak biz şuraya gitmiştik, şunu yemiştik. Belki 10 sene sonra aynı yere tekrar gideceğiz. O zaman bunlara bakıp yeni karşılaştırma şansımız olacak.
Doğru, doğru.
Ben güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum.
Bence de güzel. Niye kötü olsun ki? Sadece biraz zor.
Yok, bence zor değil. Yolların peşinde koşacağız. Bizi izlemek isteyen arkadaşlarımızla birlikte haydi gidelim, yolların peşinde koşalım diyorum.
Tamam. Şu montajlar bitince hemen yeni yeni rotalara burnumuzu uzatıyoruz.
Gidiyoruz. Ben gidiyorum.
Haydi bakalım.